Merhabalar sevgili izleyiciler. Zihnoloji YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size bir şey soracağım. Daha doğrusu sana soracağım. Birini gördüğünde içinden ben de isterdim dediğin anlar oldu mu hiç? Eğer olduysa yaklaş, bu video tam da o minicik iç sesin için. Bugün konuşacağımız konu hepinizin hissettiği ama nadiren itiraf ettiği bir duygu. Kıskançlık. Ben kıskanmam diyenlere özel olarak buradan bir merhaba demek <laughs> istiyorum. Kıskanmak mı? Yo, ben kıskanmam diyoruz çoğu zaman. Hiç arkadaşının başarısını duyunca içinden böyle bir şey çekildi mi? Ya da bir ortamda başka biri daha fazla ilgi görünce kendini bir anda sessizleştirdin mi? Bir bakıyorsun birisi story atmış. Paris'te kahve içiyor. Altına da dört yüz seksen yedi beğeni, kırk iki yorum. E sen de evde ne yapıyorsun? Terlikle geziyorsun. Elinde çay. <laughs> İçinden geçiyor. Ben niye oralarda değilim dediğin mutlaka olmuştur. İşte tam da o histen bahsediyorum. O his ne biliyor musun? Sadece içindeki ben de isterdim diyen bir tarafın. Şimdi bak, kıskançlık deyince herkes bir adım geri çekiliyor. Ama dürüst olalım. İster on beş yaşında ol, ister otuz beş yaşında. Neden o ve neden ben değilim duygusu bir noktada hepimizin içine bir çentik atmıştır. Liseli, üniversiteli, evli, bekar fark etmez. Bu duygu kimseyi vallahi es geçmiyor. Herkese bir uğruyor maşallah. İşte o duygu adını koyamadığın kıskançlık olabilir. Ve hemen şunu söyleyeyim. Ee, bu seni kötü bir insan yapmaz ama senin kendini tanımana yardım edebilir. Bunu örneklerle anlatacağım, daha kolay olacak. Şimdi eğer sen on beş yaşında lise çağındaysan, canım benim, hani o teneffüste sınıfa biri giriyor ya, hani her sabah saçlar maşalı, üstü cool, yüzü de sanki gerçek hayatta parlak ve filtrelenmiş gibi. İşte herkes ona dönüp bakıyor ya böyle. Sen de bir köşede, köşende sessizce oturuyorsun ve diyorsun ki ben neden böyle durmuyorum ya? İşte o kıpırtı var ya içindeki, kıskançlık olabilir. Ama normal. Hepimiz o yaşlarda biraz böyle iç geçirdik. Sakın korkma. Bak, bu seni kötü yapmaz. Bu sadece içindeki ben duygusu var ya, içindeki beni fark etmek istiyorsan ee, bu sesi dinle ve onun sesi olduğunu anlayacaksın. O sesi bastırmak yerine Kendini anlamaya çalış. Belki kendini daha yakından tanımaya başlarsın bu vesileyle. Ve şunu bil. Kimse on beş yaşında tam olmuş değil. Hepimiz o yaşlarda biraz böyle dalgalıydık. Kafamız böyle dumanlıydı. Tekrarlıyorum bak. Orada takıldığın şey aslında senin bir kişiden çok içindeki ben de fark edilmek istiyorum duygusudur. Şimdi bir de üniversitedeysen eğer o kısma bakalım. Üniversitede okuyorsan arkadaşların yurt dışına gidiyor, Erasmus'a gidiyor olabilir. Bazıları staj yapıyor olabilir, bazıları da nişanlanıyor belki. Sen ise sanki yerinde sayıyormuş gibi hissediyor olabilirsin. Unutmaman gereken bir şey var. Kıyasladığın kişi aslında sen değilsin. Yapmak isteyip de henüz yapamadıkların. Onların yolu öyle, seninki başka. Ve aslına bakarsan bu çok güzel bir şey, biliyor musun? Kimisi koşar, kimisi yürür. Sen eğer hangisindeysen orası senin için doğru yerdir. Şimdi bir de e, yaşımızı ilerletelim. Belki otuzunu geçtin, belki kırkını devirdin ya da ellilerde yeni bir sayfa açıyorsun. Yaş fark etmez. Bu duygu bazen hepimizi aynı yerden yakalayıveriyor. İşte komşunun oğlu ya da kızı işe girmiş, o yeğeni evlenmiş, eski arkadaşı ıı, gelmiş yeniden kendine yeni bir araba almış, ev almış. Ha ne oluyor? İçinde işte o arada bir kıpırtı oluyor değil mi? Benim hayatım böyle değil diye. Ya da mesela sallıyorum, komşu Emel geçen gün altın gününde şöyle bir cümle kurdu. Ay bizim Ayşe gelin var ya, vallahi hem çalışıyor hem de çocuk yapıyor hem de evi pırıl pırıl. Sen de tam o arada böyle çayını yudumluyorsun ve o çay <laughs> boğazına diziliveriyor. Çünkü sen de çalışıyorsun ama evin salonuna sanki bomba düşmüş gibi. E ne oldu? Bak içeriden böyle pıt diye bir kıskançlık düştü değil mi? Burada gözden kaçırdığım bir şey var. Birinin hikayesine bakıp da uzaktan kendini kıyaslama. Çünkü kendi hayatını o zaman anlayamazsın. Peki kıskançlık neden olur? Hadi bakalım. Herkes bir yolunu bulmuş, bir tek sen yerindesin gibi hissediyorsun. Tamam mı? Ama kimseye de diyemiyorsun çünkü ayıp gibi geliyor. Bize öyle öğretildi ya. İşte bu sesi susturmayıp bunu anlamaya çalışman gerekiyor. Benim de başıma böyle güzel şeyler gelir mi ki? İçten içe. Ama bu soru seni aşağı çekmek için değil, tam aksine böyle yukarı fırlatmak için. Kıskanmak utanılacak bir şey değil arkadaşlar. Ama fark edilmezse içten içe seni tüketebilir. Bu yüzden kendine şu soruları soracaksın. Kimi kıskandım? Nesini kıskandım? Ben aslında neye özlem duyuyorum?
Kıskançlık duygusu kendini ifade edememiş bir arzudur aslında. Onu bastırma ve dinle. Çünkü bazen seni kıskandıran şey seni en çok heyecanlandıran, hayaline en yakın olan şeydir. Ben kıskanmam deyin, diyen birini ben gördüğümde şunu soruyorum. Hiç mi başka birinin başarısına içten içe özenmedin ya? Samimi ol Allah aşkına. Hiç mi bir fotoğraf gördüğünde neden benim hayatım böyle değil demedin? Eğer dediysen seni tebrik ediyorum. Çünkü o kıskançlık değil. Bastırılmış senin arzun ve bu seni kötü yapmaz. Sadece seni kendine karşı dürüst yapar. O yüzden kıskandığın kişiye değil, kıskandığın şeye bak. Belki de o senin yönünü gösteriyordur. Yani gitmen gereken yönü gösteriyordur. Birini kıskandığında hemen kötü insanın ben moduna girme. Yani kıskanıyorsan eğer kendine kızma, dinle. Kendine dinle. Belki de kıskandığın şey aslında ben bunu istiyorum diyordur. O zaman şunu kendine sor lütfen. Bak çok önemli bir soru. Ben neyi yapmayı çok istiyorum ama adım atmıyorum? Çözüm ne peki? Bunu fark etmekle başlayacaksın aslında. Çözüm buradan başlıyor, farkındalıkla. Çünkü bu çok güçlü bir duygudur ve seni çok güçlendirecek bir duygudur. Bu hayatta aslında hepimizin tadına baktığı bir duygu, biliyor musun? O duyguyu bastırırsan sonra kendini içten içe çiğ çiğ yersin şekerim. O yüzden ne yapıyoruz? Bir, duyguyu tanıyoruz. İki, duyguyu yakalıyoruz ve diyoruz ki aa, bu kıskançlık, hoş geldin. Haydi bakalım şimdi benim neye ihtiyacım varmış? Bak, gördün mü? Bakış açını değiştirdiğin zaman ne oluyor? Kıskançlığı kendini yararına, kendini keşfetmek adına kullanmaya başlıyorsun bu sefer. Çünkü kıskanmak genelde ben de fark edilmek istiyorum demektir. Benim de içimde yapmak istediğim şeyler var demektir. Ve inanın bana, bunu fark ettiğiniz an kıskançlık size işte yön göstermeye başlayacaktır. Şimdi senden bir ricam var. Yorumlara sadece tek bir kelime, ben de yaz. Çünkü hepimiz bir şekilde geçtik o yoldan. Belki sen de farkında olmadan kıskandın, belki de kıskanıldın ama susmayı seçtin. Unutma, bastırdığın her duygu bir gün davranış olarak sana geri döner. Şimdi bu videoda ben seninle nasıl konuş-, konuştuysam şimdi sıra sende. Kendinle dürüstçe konuşma zamanı. Ben neyi yapmayı çok istiyorum ama adım atmıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.